Herkese merhabalar. Tribün Ajansı kanalına yeniden hoş geldiniz. Bir futbolcu incelemesiyle daha beraberiz. Bu sefer gündemde olan bir oyuncu için değil, gelen bir oyuncu için konuşacağız. Angelino Galatasaray'a geldi, İstanbul'a geldi. Kulüp oyuncuyu duyurdu. Şimdi Angelino ne yapar, artıları nedir, eksileri nedir? Onları Mert'le birlikte konuşacağız. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk Oğuz. Nasılsın?
Çok sıcak. Yani bunu bir süre daha yayınlarda konuşacağız.
Öyle valla,
Çok sıcak, tadım bir ondan kaçık. Onun dışında hiçbir sıkıntı yok.
kesinlikle hava sıcak ama transfer piyasası da sıcak. En azından artık bir transfere doyalım diyoruz futbol kamuoyu tarafından.
Uçaklar iniyor, başladı.
Artık başlasın vakti geldi. Biz de videomuzu merakla bekliyoruz. Angelino'yu nasıl tanıtacağını. İstersen önce bir kariyerinden bahsedelim. Bize biraz anlatır mısın?
Abi Angelino'nun açıkçası kariyeri bizi en çok dikkat çektiğimiz iki takımda önemli bir şey var, performansı var. PSV ve Leipzig ama yani Manchester City'den PSV'ye gittiğinde açıkçası daha fazla oynaması ve gelişmesi bekleniyordu ki City madde de koydurtmuştu geri alabilmek için onu. Hollanda'da çok iyi bir dönem geçirdikten sonra Guardiola'nın City'sine geldi. Ya hatırlarsan 3-1'lik Liverpool deplasmanında da ilk 11'de çıkarmıştı onu Guardiola. O maçta defansta çok fazla aksama yarattığı için ondan sonra çok fazla forma şansı bulamadı.
Hı.
Angelino'nun birazdan artılarında ve eksilerinde konuşacağız. Bu en önemli özelliği, en önemli psikolojik özelliği sürekli oynamak isteyen bir oyuncu. Aslında sezon sonuna kadar kalabilirdi City'de. Yani Guardiola onu alelacele göndermek istemedi ama oynayamayacağını anladığında oyuncu bir anda yangın çıkartıp sürekli oynayabileceği Leipzig'e geçti. Leipzig'te de açıkçası pandemi sezonunda ve bir sonraki sezon çok çok özel performanslar gösterdi. Hücumda gerçekten kaliteli bir oyuncu olduğunu gördük. Ondan sonra Hoffenheim'dan gelen David Raum'un hem Alman olması, hem Alman pasaportu olması hem de onun da hücumda mahir bir sol bek olması Angelino'nun Leipzig'teki sürelerinin çok kısıtlanacağını gösterdiği için oyuncu yine oynamayı seçti. Geçtiğimiz sezonu Hoffenheim'da kiralık olarak geçirdi. Orada da çok iyi performans sergiledi açıkçası. Çok iyi bir sezon geçirdi. Yani ismi ilk Galatasaray'a yazıldığında ben çok heyecanlanmıştım. Eksileri olsa da çok önemli artılar da getirecek çok özel bir oyuncuyu konuşacağız.
O zaman bize kısaca bir özelliklerinden bahseder misin? Oyun tarzı nasıl? Bize neler izletiyor insanlara?
Abi oyuncu elit bir hücum oyuncusu açıkçası. Yani bir kanat oyuncusu bekten ziyade. Evet sol bek oynuyor ama birincisi abi her zaman sizin sol kanadınız, özellikle Galatasaray'da Kerem'in de varlığıyla birlikte Galatasaray'ın sol kanadı her zaman her rakibe karşı, bu Şampiyonlar Ligi de dahil, hücum bakımından çok ciddi bir tehdit olacak.
Oyuncunun hücuma kattıkları ise abi bir kere elit driblingçi. Yani çok fazla bindiriyor, çok fazla dribling atıyor sol kanattan. Rakibi boğuyor orada driblingleriyle. Onun dışında elit bir ortacı. Bu Icardi'nin varlığıyla birlikte ki %99 Icardi Galatasaray'a imza atacak. Gelen haberler sadece olumlu haberler geliyor. Olumsuz pek bir haber görmedik. Yani Icardi'nin varlığıyla birlikte de Angelino'nun varlığı gelişi çok anlam kazanıyor. Oyuncu çok iyi bir ortacı olmasına rağmen salt içeriye şişirme orta yapan da bir oyuncu değil. Bundan da bahsetmek lazım ki Galatasaray'ın önemli eksiklerinden biriydi. Yani Sacha Boey'un çok çok iyi bir oyuncuya evrilmesine rağmen hücumda yaratıcılık konusunda çok ciddi sıkıntı çeken bir oyuncu olduğu aşikar. Galatasaray beklerden çok ciddi hücum katkısı, yaratıcılık katkısı alamadığı için tıkanmıştı geçtiğimiz sezon bazı noktalarda. Angelino burada size çok önemli katkı yapabilir ki onun maçlarını izlediğinizde açıkçası yani birçok oyuncunun göremediği opsiyonları görebilen bir bek oyuncusu görüyoruz. Bu arkadan gelip bindirme yapıp bu opsiyonları görebilmek çok önemli bir meziyet. Galatasaray bu alanda çok iyi şey açacaktır. Perspektif açacaktır, hücum verimliliği açacaktır. İkincisi, oyuncu 25-26 yaşında olmasına rağmen Şampiyonlar Ligi'nde de çok önemli bir deneyime sahip. City'si, Leipzig'i, PSV ile de Avrupa kupalarına çıktı. Yani burada Galatasaray'ın şu an elemeleri geçmek, Galatasaray'ın en önemli hedefi Şampiyonlar Ligi'ne kalmak ve bu hedefe uygun tecrübeli de bir oyuncu kadrosuna kattı. Hem eksisi hem artısı, az önce bahsettiğim gibi oyuncu oynamayı aşırı seviyor. Yani bu 3 kupalı sezonda özellikle Türkiye Ligi'nde yerli kuralından da dolayı bazen onu yedek kulübesine koyacağınız zaman bunu çok ciddi sıkıntı yapabilir. Burada Okan Buruk'un geçtiğimiz sezon tüm oyuncularıyla iletişimine baktığımız zaman ben Okan Hoca'nın da Angelino'nun kafasına girip onu bazen kulübeye çekebileceğini düşünüyorum. Yani bu konuda Galatasaray oyuncunun daha önce yaşadığı sıkıntıları çok fazla yaşayamayabilir ama önemli bir eksi, eğer yaşarsa oyuncu bunu çok patavatsızca yaşıyor. Sosyal medyasından falan, basın açıklaması falan çok Leipzig'de falan böyle çok sıkıntı yaşamıştı bu konuyla ilgili. Onun haricinde yani savunması eksi bir oyuncu açıkçası. Bunu da konuşmak lazım. Biraz da eksilerine geçelim ama savunmasındaki eksi oyuncunun savunma sevmemesinden ziyade fiziksel yapısı ve bu konuda yetersiz olmasından kaynaklı. Yani 1.71 olması lazım sanırım boyu. Yani küçük, ince, fırfır bir oyuncu. Bu hücumda çok önemli artı yaratıyor. Yeteneklerinin yanında bu özelliği de çok önemli artı yaratıyor. Savunmada da eksi yaratan şey bu. Fiziksel bir yetersizliği nedeniyle savunmada sıkıntı yaşadığı için bazen uyuyabiliyor. Yani oyuncu kaçırma olsun, Savunmada eksik kalma, bırakma olsun. Bazen bu sıkıntıları da yaşatabiliyor. Burada Abdülkerim'in atladığı seviye, orta sahada büyük ihtimal Torreira Paredes varlığı. Bunlar kalırsa Nelson'un savunmayı toparlaması. Bunlar Galatasaray'ın azami sıkıntı yaşamasını engelleyecektir ki geçtiğimiz sezonda yani Galatasaray beklerinden olağanüstü bir savunma katkısı almadı sol bekinden. Kazımcan'ın o çıkışına rağmen elit bir savunma performansı görmedik. Yani bu kadar hücumda verdiğinin yanında bence bunu kompanse edebilecek bir yapı kuracaktır Galatasaray.
Peki nasıl katkı sağlar? Baktığında evet yabancı kuralı var ama Şampiyonlar Ligi'nde de muhakkak çok önemli bir gücü olacaktır Galatasaray. Şampiyonlar Ligi 3 kul var. Türkiye Kupası Lig. Angelino'dan nasıl kullanabilir Galatasaray? Nasıl bir kadro şekilleniyor sence? Kadro mühendisliği nasıl ilerliyor Galatasaray'da?
Abi sakatlık ve çok bir yorgunluk durumu olmadıkça ben hocanın da Angelino'nun bu sürekli oynama isteğini bilerek onu aldırdığını düşünüyorum ki ben hep söylüyorum, Barış Alper'in bu yükselişi ve Rashica konusunda Galatasaray'ın çok tok alıcıyı oynamasının bir sebebi de bana göre Mertens'in de ilerleyen yaşında gördüğümüzde bazen ligde Zaniolo'yu Mertens'in rolünde Barış'ı da sahada Rashica'lık oynarken görebiliriz. Bu üç yabancıya Galatasaray'da elini güçlü tutacağı gibi Angelino'yu da hani ligde de istediğiniz zaman oynatabilirsiniz. Yani Okan Buruk'un bu sezon ligdeki zaten en önemli sınavı geçtiğimiz sezon olduğu gibi 3 yerliyi oturtmak olacak. Yani burada Berkan'ın da yükselen formu var. O kötü sezondan sonra geçtiğimiz sezon o da rehabilite oldu. Okan Hoca'nın Florya'sının havası suyu ona da iyi geldi. Ben Angelino'nun çok yüksek maç sayısına çıkacağını ve özellikle çift taneli asisti rahat yakalayacağını düşünüyorum. Yani kariyerinde düzenli oynadığında zaten çift taneli asiste çok yakın ve çift taneli asisti gören bir oyuncuydu. Ben Galatasaray Rehabilitasyon Merkezi'nin Angelino'ya çok iyi geleceğini düşünüyorum ve yaşı da çok iyi bir futbolcu. Galatasaray için bir yatırım transferi de olabilir alacağı performansın yanı sıra.
Ağzına sağlık. Keyifli bir program oldu. Bize gayet net bir şekilde Angelino'yu tanıttı. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz abi. Umarım yüzümüzü kara çıkarmaz. Yayını da beğenin çünkü Angelino.
Takip edin ve yorum yapmayı da unutmayın efendim. Hoşça kalın.